Yayındayız.
Yayındayız.
Hadi bakalım.
Sanırım biraz bekliyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Biraz bekliyoruz.
Ee, iki tane teknoloji e, amatörü olarak.
Evet, gelmeye başladılar. Demin sen sahnedeyken güneş tutuldu bu arada.
Gördüm şey, e, küçük bir lens getirmişler.
Bir minik, evet, küçük küçük bir şekilde tutuldu.
Çok tatlı, çekmeye de çalıştım ben.
Bakayım. En son güneş tutulduğunda <laughs> hiç olmamışlar. Ya gösterebilir misin lütfen?
Ama
Güneş tutulması diye bana gösterdiği şeye bakar mısınız ya? Matrix ışıkları gibi bir şey. En son güneş tut...
şu, şu mu acaba diye düşündüm ya.
Evet o, o aynen yandaki yansımış.
Yansımış oraya.
En son güneş tutulduğunda ben ikinci sınıfta falandım.
Aşağıda. Evet, ben de üçteydim.
Evet.
Disket vardı o zamanlar. Disketin içinde böyle siyah bir bandı açıp onunla izliyorduk.
Onunla izliyordunuz değil mi? Evet, biz de böyle dersten kaydı. Ama bayağı simsiyah olmuştu bu sefer, çok bir şey olmadı. Evet.
Onu da beş yüz yılda bir oluyor falan diye anlatıyorlardı bana.
iki bin yirmi yediye kadar olmayacakmış galiba bir daha. Evet Taro, o zaman Kozmolog Alina Boz.
Evet, kozmolog e, Alina Boz. Ben başlayayım mı?
E hadi sen başla. <clears throat> Sizden gelen soruları topladık. Elimizde sorular var. Ve şimdi de sen başlıyorsun. Hadi başla.
Hadi başlayalım.
Hangi soruyu layık gördün bana?
Ee, herhangi biriyle gireyim mi direkt?
Bilmiyorum ki, sen nasıl istersen.
Tamam.
Ama sonra hangisini sorduğunu unutma.
Ee, tamam. Melis geçen bölüm Onur'a aşkta e, mantık aranır mı diye sordu. Ben bizzat bu soruyu Alina'ya sormak istiyorum diye bir sorumuz gelmiş.
<laughs> Aşkta mantık aranır mı diye soruyor.
Evet.
Aşkta mantık aranmaz. Tabii ki aranmaz.
Oksitosin bence de.
Yani aşk olunca mantık zaten kalmaz. Aşk ve mantık birlikte yürüyemeyecek şeyler bence. O zaman ben sana soruyorum. Sıra sıra gitmeyince de karışır mı acaba?
Öyle.
Taro Emir Tekin, Onur gibi kusursuz yetiştirilmiş ve o fanustan çıkmak isterken yanlış karar vermekten korkar mı? Yanlış karar vermekten korkan biri misin?
Ee, ben fanusta kusursuz e, yetiştirildiğimi zannetmiyorum.
Onur gibi.
Soru banaysa.
Evet, ama Onur gibi kusursuz yetiştirilmiş ve o fanustan çıkmak isterken yanlış karar vermekten korkar mı?
Ee, ben, Taro e, korkmaz.
Taro korkmaz.
Ben birazcık daha risk alarak e, hareket eden, etmeye çalışan biriyim. Hata yapmayı seviyorum. E, umarım bu yayında yapmam. E, ama genel olarak işime yaklaşırken ya da hayatta hata yapmayı seven bir insanım. Çünkü çok öğretici tarafları oluyor. E, o fanustan çıkarken e, korkmam.
Korkma.
Fakat Onur tabii ki daha kontrollü bir karakter. Daha e, hesaplayarak stratejik ilerleyen bir e, adam. E, Onur sanırım korkabilir yaptırımlarından.
Onur korkabilir.
Sanırım benden daha iyi hesaplayabilir yaptırımlarını.
Peki ilk partner olduğumuzda ne tepki verdik?
Hadi bunu da bir açıklayalım ya.
Ya ben çok mutlu oldum. Biz Alina ile eski tanışıyoruz.
Ben de çok mutlu oldum. Çok eski tanışıyoruz hem de bayağı oldu değil mi?
Ee,
iki bin on altıdan, on beşten, evet on beş on altıdan beri tanışıyoruz.
iki bin on dört falan. on beş on altı.
Çok keyifli oldu ya senin buralara dönmen.
Dolayısıyla evet ya. Evet, teşekkür ederim.
Buralarda böyle güzel birlikte bir dizi yapmamız bence çok güzel oldu.
Şey, e, bizim mesleğimizde güvendiğin insanla çalışmak çok güzel bir e, lüks sağlar insana. Eski arkadaşın oluyor, aynen öyle.
Tabii bir de direkt arkadaşın olunca bayağı keyifli oldu ya. Aslında hiç böyle ay kim o çocuk nasıl biri acaba nasıl davranır?
O zaman nasıl tepki verdin?
Çok sevindim ya arkadaşımla birlikte eskiden tanıdığım bir arkadaşımla birlikte aynı sette yedi yirmi dört çalışacağım için aşırı mutlu oldum ya. Aşırı bir güven verdin bana.
Din derken?
<laughs> Verdin, verdin.
Der. <laughs> Şaka.
O gün vermiştin.
Şimdi ben soruyorum.
Hadi sen sor.
Aa, Alina, Zeynep karakterinde haklı bulduğun bir taraf var mı?
Hı hı. Yani tabii ki Zeynep karakterini haklı bulmasaydım oynamam <laughs> çok çok zor olurdu. Dolayısıyla e, tabii ki özellikle de ay Okan gelmiş, Okan'ımız gelmiş, Okan'ımız, Okan'ı yakaladım.
Pumpkin.
Aynen Pumpkin Latte'm gelmiş. Yani tabii ki Zeynep'te haklı bulduğum yerler var. Senaryo açısından da var. Bir kere Zeynep'in hayatını değiştirmek için e, bu kadar güçlü bir şekilde durmasını ne için yaptığı, nasıl yaptığı tabii ki tartışılır. Ama e, hayatını değiştirmek için bir adım atması konusunda ben onu haklı buluyorum.
Yine risk almaya geliyor.
Buluyorum yani.
Da evet, ahlaki olarak e, temize çekmesek de aksiyonlarında haklı bulabileceğimiz bir alt metin var gibi anlıyorum ben.
Evet, risk alıyor. Evet. Var var ya.
Ben moderatör mü olsam lan?
Senaryoda da var.
Ha?
Evet olsam mı acaba? Hayır senaryoda da var ama zaten insanların da sevdiği şey o. Yani evet yol ve nasıl gittiği herkes için bir tartışma konusu olabilir ama herkesin şu an bu dönemde e, Zeynep'ten kendine yakın bulduğu yerler olduğunu görüyorum. Yani yorumlardan da alıyorum bunu.
Benim de mesela işe dair çok sevdiğim bir taraf e, mutlak iyi ya da mutlak kötünün olmadığını gösteren karakterler var.
Aynı hayat gibi.
Game of Thrones öyledir.
Evet.
Dizimizi Game of Thrones'la kıyaslıyor. Ee, <clears throat> sende miyiz, bende miyiz?
E, bendeyiz o zaman. Karakteriniz dışında, ya ikimize de zaten bu. Karakteriniz dışında başka bir karakteri canlandırmak e, isteseydiniz bu kim olurdu ve neden? <clears throat> Onur dışında kimi oynamak isterdin?
Hmm. Okan hala yayında mı?
Ya evet ben de Okan, Okan.
Sanırım Merih'e oynamak isteyebilirdim.
Değil mi? Merih çok keyifli.
Ee,
Kesinlikle ben de Me- Merih'i oynamak ister.
Harika'yı da oynamak isteyebilirdim.
Harika da evet Nazan ablanın da çok eğlenceli bir tarafı var.
Evet. O, Bu esnek alan çok...
Her şeyi, evet ya, her şeyi o tutma ve her şeyin onun elinde olması, o güç onda, o da çok keyifli ama Merih Okan'la çok eğleniyoruz biz zaten sahnelerde. Bak öyle bir soru da vardı.
Evet, kıskanıyorum o eğlenmenizi.
Evet.
Biz, biz çok fazla, ya çok sık e, çekemiyoruz bazen aynı hafta. Bak Okan gülüyor oradan.
Evet.
Bunu tekrar okuyayım.
Bak zaten bir soru da var onunla ilgili.
Hani,
Biz Zeynep ve Merih sahnelerini izlerken çok eğleniyoruz. Okan'ım, siz çekerken en çok güldüğünüz Merih Zeynep sahnesi, sahnesi hangisi diye bana, pardon, kendime yöneltmiş oldum soruyu ama hangisi?
evet. Hangisi?
Ee, ya o kadar çok oldu ki biz Okan'la zaten birinci bölümde bir ısınma turlarındaydık. Ondan sonra iş hızlandıkça ve haftada bir o bölümü yetiştirme şeyine girince yani hem eğlendik hem ağladık hem güldük. Bence bütün sahnelerimiz çok tatlı ya bizim Okan'la.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çok güldüğümüz, çok güldüğümüz yani o <clears throat> yemek yerken sizin e, aksınızı ilk bölümde sizi böyle ekrana yansıtıp bakıyoruz ya, o sahnelerde bayağı bir güldük. Çok da uğraştık onlar için.
Bakıyor mu, bakıyor mu, bakmaya bakıyor mu? Şimdi baktı diye.
Bakıyor mu, bakıyor mu? Aa, onlar çok güzeldi.
Çok tatlıdı.
Onlar zaten doğaçlama yaptığımız şeyler de var bizim Okan'la. Oralarda da çok eğlenip ekranda güzel durduğunu görünce bizim de çok hoşumuza gidiyor. Konuşuyoruz kendi aramızda bunu.
Bak bunu ben seninle ilgili merak ediyorum. Sette e, kesin rutinim dediğiniz ve her zaman yaptığınız bir şey ya da bir uğrunuz var mı?
Eyvah. Yani yo, rutinim dediğim şey ne olabilir? Rutin.
Ne bileyim, bir bitki çayı bile belki.
E bitki çayı tabii, bitki çayın rutin zaten ama çay ve kahveye çok abanmayı sevmiyorum sette. O yüzden genelde yeşil çay, ıhlamur, e, kışları kış çayı ya bitki çayını içmeyi tercih ediyorum. Senin var mı?
Çay tercihim mi, rutinim mi?
Çay tercihin. <laughs> Hayır, rutin değil, çay tercihin var mı?
Ee, çay tercihim var. İlker Bey sağ olsun e, güzel çaylar getiriyor.
Ihlamurlar, çaylar.
Benim rutinim sana, ben işe gelirken birazcık e, ben yani sanırım dikkat bozukluğumdan dolayı olabilir veya hiperaktivitemden dolayı olabilir ama e, evle iş arasında arabada gelirken böyle o benim için bir interval gibi oluyor böyle e, buraya kanalize olmam için.
Ha evet, senin var rutinlerin. Doğru. Hı hı.
Ben sesimi açıyorum. Geldiğimde bir tür esnemeli, evet.
Esniyorsun. Evet, Taro Karaman da esniyor ve beni de davet etti.
Ve dışarıdan çok absürt duruyor.
<laughs> Hayır, beni de davet ettin ya geçen, ben böyle şeyim. Ee, tamam.
Isınmak ister misin?
Ee, vaktim olursa tabii ki uğrarım. <laughs> Böyle şey gibi, yoga dersi gibi değil mi? Sabah beni yoga dersine. Ya benim vaktim olmuyor.
Nedense işte vakti olmuyor ama.
Benim vaktim olmuyor.
Şaka diyorum.
Kadınların hazırlığı daha uzun sürüyor herhalde. Ondan ben direkt geldiğim gibi.
Bir an çikolatalar kaldı zannettim biraz önce.
Değil mi? Çikolata yedik.
Ee, hadi bakalım.
Aa, evet. Setin en komiği, en uykucusu ve en çalışkanı sizce kim? Şimdi sette hiç uyumaya vaktimiz olmuyor. O yüzden en uykucusu kim olabilir? Ben olabilirim bu arada. Benim hep uy- evet, Mert de aklıma geldi.
Mert de bayağı olabilir. Mert sanırım.
Mert, Mert de.
Mustafa Mert Koç, e, Zafer, erkek kardeşim.
Aynen. En çalışkanı kim? Bence hepimiz gayet çalışkanız.
Herkes e, ciddi bir disiplinle işin içinde.
Evet. Çünkü bir de e, çalışma kurallarına da uyduğumuz için e, çok on iki saatte bitirme kurallarımız var.
Evet, dolayısıyla çok sistematik bir şey.
O yüzden de
Çok enteresan, bana, bana böyle bir profesyonel sporla uğraşıyormuşçasına bir tempomuz varmış gibi geliyor.
evet, gerçekten öyle bu arada. Yani bazen böyle oturup gülmeye bile çok az fırsatımız olduğu anlar oluyor yani. İşe konsantreyiz, sahnemizi çekiyoruz.
Ben bazen yanlışlıkla...
Ya sen bunlar Mert'le ikisi çok fena.
<laughs>
O zaman sizi burada ele vereyim.
Evet, biz biraz fazla eğleniyoruz zaman zaman.
Yani evet, setin en komiği, yani en komiği mi bilmiyorum artık. Merve hocamız biraz kızıyor arada ama Mert'le Taro birbirlerini sürekli baltalıyorlar arkadaşlar.
Evet, çok...
Sürekli birbirlerine e, el kol şakaları, e, birinin yakını varken arkadan mimik yapmalar mı istersiniz, ne istersiniz? Ama bak bir şey diyeceğim, Nazan abla da.
Bak, iki ton kırmızıya döndüm şu an.
Ama bir şey diyeceğim, Nazan ablanın da çok güzel gülme krizleri var. Bunlar bir gülme krizine giriyor.
İnanılmaz.
Ben mesela tutabiliyorum kendimi. Yani tamam olur bazen dalağın düşer ama ben böyle bir kendimi çok kolay sakinleştirebiliyorum.
Evet.
O gülme krizinden çok hızlı sıyrılabiliyorum.
Benim böyle çok e, duygusal yükü ağır sahnelerden sonraki o, o attıktan sonra bir şey başlıyor ya da atıyorum e, çok yorgun sete gelip uzun çalıştıktan sonra böyle bir noktada kaçırabiliyorum.
Atma. Ha. Bir rahatlama geliyor değil mi? Bir gülme geliyor.
E,
Nazan abla, Taro ve Mert e, gülme, konu- gülme konusunda çok başarılı diyebiliriz.
diyebilir miyiz? E, şu ana kadar çektiğin en güzel sahne neydi? Hangisiydi?
Şu ana kadar çektim.
Aslında çok güzel sahneler çektin sen.
Çok güzel sahneler çektim ya. Evet, çektik hep birlikte.
Hmm.
Ya ilk bölüm tabii çok daha yavaş ve sahneleri teker teker çektiğimiz için ilk bölümde ilk set günüm eve geldiğim gündü. Paraları çalıp eve e, geldiğim ve babamın da e, Kadir abinin bizi bastığı falan filan bir gündü. Zaten çok heyecanlıydık. E, böyle ilk gün heyecanı vardı ve çok ağır sahneler çektik. O gün çok mutlu olduğumu hatırlıyorum.
Sizin ilk ev sekansı mı?
Evet, ilk ev sekansını çektik ve çok zor, çok teşekkür ederim.
Nefis oynamıştın. Benim de ilk sizden gördüğüm ilk sahne oydu.
Evet işte zaten onu çektik, izlettiler sonra çok güzel oldu diye. Merve hocalar falan da çok beğenmişti onu. Böyle, böyle en güzel sahnem diye demem ama böyle en çok aklımda kalan hem setin ilk günü olmasından kaynaklı bir şeydi. Hem o kadar böyle dolu dolu işte o saçlar takılıyor, başka bir şeye ilk defa adım attığım bir şeydi. O, o sahneleri hiç unutamayacağım herhalde ben. Sen?
Ben de unutamayacağım.
O sahneleri.
Benim bilmiyorum ya ben. Aslında şöyle spoiler vermeden beşinci bölümde çok e, güzel sahneler var.
Başka ne var acaba? Ha, evet, beşinci bölüm. Çok güzel bir bölüm arkadaşlar. Her şeyin
Yoğun sahnelerin olduğu bir bölüm. E, sanırım benim en güzel değil de en keyif aldığım, yani güzeldir umarım sizin takdiriniz.
güzeldi, güzel güzel, çok güzeldi.
Fakat e, Sanırım beşinci bölümde benim sevdiğim sahneler.
Evet. Beşinci bölümde bir de böyle bir ters köşe olma durumu var ya her şeyin. Çok da evet çok da spoiler vermeyelim ama beşinci bölüm dolu dolu bir bölüm.
Kaç yaşındasınız diye bir soru gördüm orada.
Bomba gibi bölüm. Ya biz Taro'yla, ay evet bak çok güzel soru. Ben on dört Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum.
Evet, benim de on beş Haziran bin dokuz yüz doksan yedi.
Taro'da
Tam bir yıl bir, bir gün.
bayağı bir yıl bir gün, evet.
Bir, pardon. Hayır, şimdi rezil olmayayım matematiğimizde.
Hayır ya öyle değil de işte sen evet.
üç yüz altmış dört gün mü oluyor?
altmış dört gün, evet üç yüz altmış dört gün fark var aramızda.
üç yüz altmış altı ya da üç yüz altmış dört gün, evet.
İkimiz de ikizleriz. O yüzden şu an böyle burada <laughs> dört kişi oturuyoruz aslında, değil mi?
Evet, dördümüz sizin sorularınızı cevaplıyoruz.
Karşınızdayız.
Bakalım.
Evet, o zaman çok güzel sorular var.
Güzel de sorular var ya.
Ee,
<laughs> Deyip
sorum Onur'a. Aşk her şeyi affeder mi?
aşk her şeyi affeder mi?
Gerçekleri bilsen de yine de Melis'i sever misin?
Onur'a.
Onur'a, evet.
Gerçekleri e,
Şimdi Onur'a dön. Bir üstünü bir şey toparla, bir takımını giy.
mesela bana şey sormuşlar, en benzeyen yanın Onur'la diye.
Hmm.
Sanırım ciddiyetim. Gerçek falan demiş. Şaka diyorum.
Sen ya hayır Taro.
E, şey falan.
Hiç ciddi bir insan değil falan diyor. İyi anlamda.
<laughs> Çok yani laubali falan.
Hiç ciddi değil.
E, şey o, e, bu soruyu cevaplarsam sanırım birkaç bölüm sonraya dair e, ya da yani spoiler olur mu bilmiyorum ama yavaş yavaş açılacak hikaye.
Spoiler olur değil mi? Bizde evet olamaz çünkü bizde.
Dolayısıyla e, hikaye bizi nereye taşırsa e, o gerçeği öğrenip öğrenmeyeceğimi bilmiyorum ama o gerçeğe ne tepki vereceğimi sanırım size o şekilde göstersem daha tatlı olur.
O zaman aşk her şeyi affeder mi?
Taro olaraksa e, sanırım affeder. Aşk çok güçlü e, bir kimyasal reaksiyon.
Evet bak bunun hakkında bunun hakkında bir soru daha var. Bunların ikisini birleştirsek aslında ilişkide yalanı affeder misiniz?
Yalanı affeder misiniz?
Yani aslında aşk her şeyi affeder mi? Birazcık da bu soruyla alakalı.
Bak ama böyle sorunca çok başka da oluyor.
Böyle sorunca biraz daha şey oluyor. Eyvah Taro seni almaya geldiler.
Evet, sanırım sete gitmemiz gerekiyor.
Buyurun. Sadece kapıyı çaldılar. Canlı yayındayız diye bizi rahatsız etmek istemiyorlar.
Evet.
Tamam o zaman bu soruyu da cevaplayalım ve sonrasında yavaş yavaş toparlanalım biz izniniz olursa.
İlişkide yalanı affeder misiniz?
Ya bence o şöyle bir şey.
Lan diye <laughs> sessize alıyorum.
<laughs> Bence o yani kalbin affetse de yok ya da sen affetsen de bazen ruhunun affetmediği noktalar olabilir. Yani affetmek istersin, devam etmek istersin ama o iç huzurun sana onu vermez ya. Şimdi yalanın böyle bir tarafı da var maalesef ki.
Evet, mantıksal olarak anlayabilsen de bazen de yalan yalandır.
Tabii yalan, yalan yalandır. Yalan yalandır. Ama tabii aslında bir yandan aşk her şeyi Affeder mi affetmez mi?
Ya ben
Bunu belki önümüzdeki bölümler göreceğiz.
evet, yalana dair şeyimdir. Ee, çok kırmızı çizgim vardır.
Hmm, öyle mi?
Ya hayatta da dürüstlüğü arayan bir adamım.
Evet, ben de ben de öyleyim ama işte
Ee, buna dair hep bir farkındalık geliştirmeye çalışıyorum ama e, aşk da ne kadar mantıklı ne kadar değil bilemediğim için e, saçmalamadan e, canlı yayınımızı sete gitmemizden sete gitmemiz gerektiğinden dolayı e, bitiriyoruz.
aşk olunca evet sona erdiriyorum. Evet, yarın da e, akşam beşinci bölümümüz var.
Biz de bir soralım o zaman seyircimize acaba e,
Ne soralım?
ilişkide aşk yalanı affeder mi diye sorup bırakalım mı acaba?
Evet, olur, bırakalım. Aa, Bilge de burada.
Cevaplarınızı
Bilge, <laughs> bak Bilge şeytan işareti göndermiş bize. <laughs> Çok iyi yakaladıklarımı görüyorum bazen. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Yarın e, bölümümüz var. Akşam bomba gibi bölüm olacak. Umarız onları da çok beğenirsiniz. Bekleyin biz biraz Merve hocam yazmış Okan.
Abi hocam diyor.
Arada bir şeyler dönüyor ama biz soru cevapladık.
Ne yazıyor orada? Rusça bir şey var. Alina privet.
Bir şey. Aa, Taro Rusça biliyor.
Alina privet, Alina privet, Alina privet.
Alina privet. Alina privet.
Bu kadar biliyorum.
Aa, çok kolay oldu.
Tam bildiğim kadarıyla.
<laughs> Privet. O zaman çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. E, Taro'nun sete gitmesi gerekiyor. O yüzden
Hepinizi çok öpüyoruz. Bu çarşamba saat sekizde bir peri masalında görüşmek üzere.
görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Nasıl kapıyoruz? Ben bilmiyorum.
Dur, ben kapatacağım şimdi. Şimdi.